Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Bugünkü konuğumuz turizm alanından turist rehberi Emine Zeytinli. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Merhabalar. Bu çok önemli bir sektör. Sizin ilginiz nasıl başladı? Biraz anlatır mısınız?
Ben aslında öğretmen kökenliyim ve tarihçiyim. Tarihçi olunca zaten yani gezmenin turizmle ilgili önem, yani turizmle, evet, evet.
En önemli bölümü tarih zaten. Daha çok tarihi dokuyu keşfetme, o yerin tarihini öğrenme için geliniyor.
Doğru, yani hani o tarihçi kimliğim diyelim ya da ayrıca hani şahsi ilgim sebebiyle de turist rehberliğine ilgi duydum ve aslında ben üniversiteden sonra, yani okulu bitirdikten sonra turist rehberi oldum ve 2006 yılından beri turist rehberliği yapıyorum.
Çok güzel. Hı hı. Harika.
Tabii aslında önce Türkiye'de bu işi yaptım.
Hı hı.
Artık Büyük Britanya'dayım.
Çok güzel. Ve turist rehberi olmak çok zordur. Sınavları, yani onları kazanmak, değil mi?
Doğru, doğru. Yani ya üniversitede okumanız gerekiyor, 4 yıllık fakülteden mezun olmak lazım veyahut da eğer üniversite mezunuysanız bakanlığın açmış olduğu çeşitli zamanlarda, bir periyoda dahi değil o, çeşitli zamanlarda açtığı kurslara katılmak lazım ama hani çok yoğun olduğunu, 12 ayrı alandan, yani iletişimden tarihe, dinler tarihinden işte Roma dönemine kadar ya da mimariye kadar pek çok alan var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onu geçmek ve devamında da dil barajını geçmek gerekiyor.
Çok önemli. Çok önemli.
Ondan sonra olunabiliyor.
Ana dil gibi bileceksiniz, deyimlere hakim olacaksınız. Bu son derece önemli gerçekten. Peki neler yapıyorsunuz? Şimdi Büyük Britanya'dasınız. Ne tür çalışmalarınız var, ne tür projeleriniz var?
Şimdi ben artık İngiltere'de yaşıyorum.
Hı hı.
İngiltere merkezli seyahat organizasyonları düzenliyorum. Türkiye'den gelmek isteyen veyahut da gelmeyi arzu edip nereden başlayacağını bilmeyen şahıslar olabilir ya da gruplar olabilir.
Hı hı.
Onların seyahat organizasyonunu yaptıktan sonra bir de ayrıca turist rehberliğini yapıyorum. Onlarla beraber geziyorum.
Ne güzel.
Gezmeyi de tabii biliyorsunuz Büyük Britanya 4 farklı ülkeden oluşuyor.
Hı hı.
Ona tabii Britanya ya bir de İrlanda Cumhuriyeti'ni katıyoruz. Dolayısıyla Büyük Britanya ve İrlanda gezisi yapıyoruz.
Hı hı. Ne kadar güzel, harika. Nasıl Türkiye'den gelen turist sayısı?
Evet, Türklerin özellikle belki biraz daha çok İngiltere'ye ama devamında Büyük Britanya'nın diğer ülkelerine de ilgisi var.
Hı hı. Hı hı.
Tabii Londra'nın kıymetli bir şehir olması, gözde bir şehir olması, Türkiye'ye de yakınlığı, biraz da kraliyet ailesinin popüler olması.
İlgi çekiyor.
Evet, bunlar önemli faktörler.
Çok ilgi çekiyor. Ama biraz Büyük Britanya'yı daha yakından tanıyalım. O 4 bölgeyi hatırlayalım, 4 ülkeyi biraz daha anlatır mısınız özelliklerini?
Tabii, tabii, tabii. Büyük Britanya aslında 4 ülkeden oluşuyor.
Hı hı.
İngiltere, başkenti Londra. Tabii devamında İskoçya geliyor, başkenti Edinburgh. Sonra Galler ülkesi var, Cardiff başkentli ve sonra Kuzey İrlanda var, Belfast merkezli ama tabii İrlanda'ya geçince, yani Büyük Britanya ya da Britanya adasını tamamlayıp şeye geçince İrlanda'ya geçince, adaya geçince bir de İrlanda Cumhuriyeti'ni ekliyoruz.
Hı hı.
Dublin'i de geziyoruz.
Özellikle doğası çok güzel, değil mi? Yemyeşil, etkileyici.
Doğru, yani bu saydığım ülkelerin tamamı çok yeşil ama biraz daha yukarı çıkınca İskoçya'ya doğru artık engebe artıyor, yeşil artıyor ve tabii doğru, İskoçya kaleleri demek istediniz.
O kaleler. Hı hı. Artıyor. Evet.
Evet.
Kesinlikle ama Londra'da hakikaten çok müstesna bir yer.
Çok, çok, evet.
Yani muhteşem bir yer ve o tarihi dokuyu korumaları o kadar önemli ki.
Çok önemli hakikaten, yani Londra merkezde gezdiğiniz zaman da ya da kırsala gittiğiniz zaman da
Hı hı.
hani sadece doğayı değil ama sahip olunan, hani sadece binayı da değil ama sahip olunan şeyleri korumak ya da bakım.
Her şey, tarih. O bakım değil mi? Yani o parkların bakımı, caddelerin, yolların, her şey çok güzel restore edilmiş binalarda.
Hı hı.
Yani bu bir hazine esasında, buna sahip çıkmak çok önemli.
Doğru, doğru. Doğru, Londra o bakımdan çok zengin bir şehir.
Çok önemli ve yapılaşmaya izin verilmiyor. Tamamen tarihi doku korunuyor. Bunlar son derece önemli gerçekten. Parkları da beni çok etkiler.
Evet, parkları hakikaten doğru.
Muhteşem gerçekten.
Sabah ayrı güzel, akşam ayrı güzel.
Muhteşemdir, çok etkileyici. Peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Yani ben 7 senedir Büyük Britanya'da yaşıyorum.
Hı hı.
Gezmeye ilgili biriyim.
Hı hı.
Yani hani turist rehberi olduğum için değil ama tabii o öyle olunca biraz daha farkındalık oluyor.
Hı hı.
Tarihçi olduğum için ve aslında kendim de zaten Osmanlı tekstili, İngiliz etkisini çalıştığım için ben araştırmacı olarak aslında İngiltere'ye gitmiştim öncelikle.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla o öyle olunca daha farklı bir bakışla bakıyorsunuz diye düşünüyorum. Ya da en azından gezdirdiğim insanlar da öyle söylüyorlar.
Kesinlikle.
Tabii bu da beni mutlu eden bir faktör. Tabii dil bilmenin önemli bir etkisi var.
Hı hı.
Çünkü o zaman toplumun içerisinde daha fazla entegre oluyorsunuz. Herhangi bir şey, bu basılmış bir makale olabilir veyahut da herhangi bir konuyla alakalı gazete yazısı olabilir.
Tabii. Hı hı.
Tabii ona daha fazla vakıf oluyorsunuz. Çünkü gezmek, evet başta öyle söyledik, tarih ilgiyle.
Hı hı.
Tabii bir yere gittiğiniz zaman elbette oranın tarihini bilmek istersiniz öncelikle ama başka özellikler de var.
Kesinlikle.
Yani İngilizleri de daha yakından tanıyabilmek için onlarla iletişim halinde olmak gerekiyor tabii.
Tabii. Tabii ki. Çok farklı sanatsal etkinlikler var, değil mi? Mesela çok önemli.
Tabii onlar bambaşka şeyler.
Müthiş.
Çünkü bazı gezginler gezince çok şey yapmak istiyor.
Kültür.
Yani günümüzü bu şekilde değerlendirdik, gecemizi de şu şekilde değerlendirelim diye.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Evet, sanatsal etkinliklerde, evet, özellikle Londra'da.
Müzikaller, tiyatrolar, konserler, değil mi? Ne kadar etkileyici.
Doğru, doğru. Çok, çok, çok.
Sanata çok değer veren bir ülke ve sergileri çok güzel, değil mi? Son derece başarılı. Dünyanın her yerinden insanlar bunları görmek için geliyor.
Çok doğru. Özellikle yani müzelerin, sanat merkezlerinin içine girip aslında hani günlerin nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Zaten seyahat planınızı yaparken ya da gezdirdiğim insanlar hep şöyle söylüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bir Londra'ya bir daha gelinir. Hakikaten bir daha gelmemiz gerekir.
Hı hı.
O başta o planı yaparken de tabii kişilerin biraz bütçesine ve zamanına göre hareket etmemiz gerekir.
Hı hı.
Londra hep ağız tadını, ağızlarının
Evet, muhakkak. Tadı damağında kalır insanların.
tadı damağında kalıyor.
Evet, öyle bir deyim hakikaten. Ama söylediğiniz gibi kraliyet ailesi de o Buckingham Palace değil mi? Westminster, o Harrods'taki o köşe değil mi?
Doğru, doğru.
Diana ile ilgili onlar.
Onlar da gezginlerin dikkatini çekiyor. Hakikaten görmek istiyorlar.
Kesinlikle. Görmek istiyorlar, birebir görmek istiyorlar.
Doğru. Doğru.
Ama bu yani halka böyle yakınlaşmaya çalışması da güzel değil mi esasında? Yani kraliyet ailesi biraz yani kendilerini ifade edebiliyorlar, halkla iç içe olabiliyorlar. Bu da güzel bir şey.
Doğru, özellikle yeni nesil, yani halka inmek, onlarla beraber herhangi bir şeyi kutlamak veyahut da herhangi bir acıyı paylaşmak.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O konuda kanaatimce özellikle kraliyet mensuplarının yeni bireyleri, genç bireyleri daha iyi, daha etkili.
Evet. Tabii. Hı hı.
Doğru ama varlıklarını da tabii bu surette daha böyle bir sağlamlaştırıyorlar kanaatimce.
Kesinlikle. Evet, doğru. Çünkü seviliyorlar, değil mi?
Hı hı. Ve ilgi odağı.
İlgi odağı merak ediliyor. Yani medyada bile bir sürü işte diziler var, değil mi?
Doğru.
İzleniyor.
Var, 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 var.
Yani bu sektörde çok ilgi çeken bir konu.
Doğru.
Yani renkli insanlar, bu da enteresan, o da ayrı bir özellik katıyor. Peki geleceğe dair vizyonunuz, hedefiniz nedir?
Ben turist rehberi olarak devam etmeyi planlıyorum eğer her şey yolunda giderse. Çünkü bu sizin sosyal olmanızı, her defasında farklı insanlar, farklı çiftler, farklı gruplar, öğrenci grupları, yetişkin grupları,
Ne güzel. Hı hı. Hı hı.
hakikaten dinamik bir iş.
Mutluluk veriyor, değil mi?
Doğru.
Bu network ve dostluk.
Evet, özellikle dostluk kısmı çok enteresan.
Ne güzel.
Böyle önemli günlerde, bayramlarda, yeni yıllarda birisinden bir haber almak, bir mesaj almak güzel gerçekten.
Tabii. Mutluluk verici. Değil mi? Yani dünyanın çeşitli yerlerinde olabilir ama o mesajla sizin hatırınızı sorması, değil mi?
Çok, çok güzel.
Ne kadar güzel bir şey bu.
Doğru.
Yani siz de oraya gidebilirsiniz, değil mi? Onlar da sizi dostça karşılarlar.
Bu doğru. Özellikle tabii biz Türkler çok sıcakkanlı insanlarız.
Kesinlikle.
Yani Britanya'yı gezerken tabii birkaç gün değil, yani bir haftadan fazla zamana ihtiyacımız var.
İhtiyaç var. Hı hı.
Biz artık ikinci günden sonra hakikaten kaynaşıyoruz ve güzel dostluklar oluşuyor.
Hı hı.
Yani daha sonra da görüşüyoruz ve dediğim gibi yani bir mesaj almak insana hakikaten çok hoş geliyor ve yani mutlaka işte İzmir'e, Ankara'ya, tabii İstanbul'a veyahut da Türkiye'nin çeşitli yerlerine, hani burada da bir evin var, buraya da gel.
Tabii. Hı hı. Ne güzel.
Onu duymak hakikaten çok çok hoş bir his.
Kesinlikle. Çok güzel bir duygu. Peki kimler bu mesleği iyi bir şekilde yapabilir? Hangi özellikler gerekir?
Zannediyorum çok böyle konfor aramayan, esnek insanlar yapabilir.
Hı hı.
Bence hem kadınlar hem erkekler yapabilir.
Hı hı.
Çünkü hani kadın olunca bir de işin içine aile yaşamı, çocuk falan giriyor ama
Doğru. Biraz fedakârlık, yani tabii motivasyon olunca içsel motivasyon
fedakârlık doğru. Doğru. Yani bence iletişimi iyi olan, işini seven, yani çünkü bazen turlarımız çok uzun oluyor, gün bitmiyor.
çok önemli. Hı hı. Tabii, tabii.
Hani bunun için bunu göze alan, İnsanlar yapabilir. Genellikle şey gibi düşünebilirsiniz, hani gençler daha çok bunu yapıyor.
Hı hı.
Çünkü daha bir esneklik gerekir ama aslında değil.
Hı hı. Yo, değil. Yapabilen, değil mi?
Evet.
Sağlığı elveren.
Sağlığınız el verdiği sürece, yani çünkü her gece, her sabah valiz toplayıp o günün akşamı başka bir yerde konaklamak size sıkıntı vermiyorsa olabilecek bir şey.
Hı hı. Tabii. Doğru. Hı hı.
Bir de tabii hava şartlarını da dikkate almak lazım.
Doğru. Ona göre tedbirli olmak.
Evet. Yani şey değilseniz eğer, hani o sizi rahatsız etmiyorsa, bazen güneşin açması doğru, bazen de yağmurun yağması.
Hı hı. Hı hı. Adapte olabiliyorsanız. Hı hı. Hı hı.
Bunu sıkıntı etmiyorsanız, iletişiminiz de iyiyse bence güzel bir meslek.
Ne güzel. Harika ama tabii en başta yetkin olmak, sizin gibi. Bu özelliklere sahip olmak çok zor. Yani o rehberlik konusunda yetkin olmak özellikle Türkiye'de çok zordur yani bunu başarmak.
Şimdi Türkiye'de turist rehberliği çok ciddi bir iş.
Tabii.
Yani yönetmeliği de var.
Tabii.
Kokart sahibi olmanız yapmak için.
Çok önemli.
Türkiye işte İspanya, Fransa, Çekya gibi ülke grubunda.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü turizm gelirleri çok önemli.
Tabii.
O turizmi tanıtan kişilerin de yetkin olması mühim.
Hı hı.
Evet, doğru bir konuya temas ettiniz.
Siz de zoru başarmışsınız.
Evet,
Ne güzel rol model oldunuz buradan.
Teşekkür ederim.
Emine Hanım, sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna geldik. Son olarak iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Şunu diyebilirim, yani turist rehberliği zevkli bir iş. Farklı sektörlerden, farklı beklentilerden insanlarla beraber oluyorsunuz ve bu güzel bir şey. Türkiye açısından baktığımız zaman İngiltere hem çok yakın hem çok uzak. Ama aslında gelip İngiltere'deki yaşamı, insanları, binaları, işte doğasını görünce İngiltere'ye daha ya da Büyük Britanya'ya daha farklı bir gözle bakacaklardır diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Efendim, katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler. Daha nice başarılar ve projeler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz turist rehberi Emine Zeytinli'ydi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.